Motoru dinleyerek arıza tespiti mümkün mü? Evet. Motoru dikkatle dinleyerek birçok arızayı daha başlamadan anlayabilirsin. Çünkü her arızanın kendine özgü bir sesi vardır, yeter ki o sesi doğru yorumla. Tık tık sesi supap ayarı, hidrolik itici rölantide ritmik bir tıklama varsa, supap boşluğu açılmış veya iticiler yağ basıncı alamıyordur. Pıt pıt sesi enjektör, ateşleme kaçırma araç tekliyor, egzozdan düzensiz ses geliyorsa, bu enjektör püskürtme problemi ya da bobin arızasıdır. Gırr gırr sesi rulman veya kayış gergi sistemi motor ön tarafından metalik bir sürtünme geliyorsa, alternatör rulmanı, klima kompresörü veya gergi rulmanı aşınmıştır. Fıs sesi vakum kaçağı gaz verince ıslık benzeri bir hava sesi duyuyorsan, hortum çatlağı kaçak yapıyordur. Tak sesi motor takozu kalkışta veya vites değişiminde vuruntu varsa, motor kulağı kopmak üzere demektir. Vınlama yakıt pompası, alternatör bagaj tarafından gelen ince bir vınlama, yakıt pompasının ömrünü tamamladığının habercisidir. Daha fazla mekanik sır için Mekaniğin Sırlarına abone ol.